Şimdi fermuar dikerken en önemli özellik. Şimdi şunun bizimki sol tarafta olacağı için kapak. Bu ilk dikeceğimizi sağ tarafa dikiyoruz. Şimdi bizim fermuarımız uzun olduğu için ben bu tarafını aşağıya atacağım. Şimdi fermuar dikerken kızlar özellikle şurayı çıma geçeceğim bakın. Tam bakın şöyle katlandığı yerden çımasını koyuyorum. Bakın. Bunu buradan böyle çıma geçiyorum. Yalnız burada bir püf nokta var. Bu en önemli püf nokta. Neden fermuarım üst üste binmiyor diyenler için özellikle. Şurada bakın 1-2 milimlik bir çıkıntı yapacaksınız. Normalde bak dikmem gereken böyle. Ama ben bu şekilde 1-2 milim çıkıntı yapacağım. Bunu da nedeni şu. Bunu böyle katladığı zaman üst payını bu şekilde tuttuğu zaman bu fermuarın üst üste binmesini sağlıyor. Tam o dikişten bu şekilde diktiğimiz zaman tam dikişin üstüne kapanıyor bu. Böyle çünkü tam bunu bu şekilde dikmiş olsaydım ikisi de şöyle açık kalırdı fermuar. Şöyle olurdu fermuar. Bunun böyle biraz çıkıntı yapmamın nedeni bunun üste binmesi için. Şimdi bunu dikerken tam bu sonunda o şekilde bir çıkıntı yapıyorum. Sonra üstünü kapağını yapıyorum. Evet kızlar bakın diktik geldik. Şu çıkıntıyı burada fark edin. Şimdi kızlar bakın bunu normal kat yerinden tuttuğum zaman bakın fermuarı ne kadar güzel bir şekilde kapatıyor. Şimdi bunu şu böyle bu şekilde tutarak bakın şuradan ilk önce bir iğne atabilirsiniz şu iç kısmından. Çünkü bu iç kısmından tek katına dikilecek. Şimdi dikeceğimiz açıyorum bakın. Şunu şuraya gelişi güzel dikebilirsiniz. Bunu nereden diktiğinizin çok mühimmatı yok. Buradan bir makine ayağından bile dikebilirsiniz. Bunu dikip tekrar geliyoruz. Şöyle bir görüntü oldu. Şimdi bakın buraya bak hafif ve verevine diktik. Şimdi fermuarı kapattığımız zaman otomatik olarak zaten bakın bu böyle bunun üstüne biniyor. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bakın şuradan hemen iğnelerimi ben tuttururum kayma yapmasın diye. Şimdi dikecek olduğum şimdi dikiş son form dikişi. Şimdi içindeki paya göre tabii ki de hareket ediyorsunuz. Bakın bizim payımız şurada. Şuradan şöyle dümdüz bir çizgi çiziyorsunuz. Sonra alttan da fermuarın dişlisine denk gelmeden şöyle bir çizgi çiziyorsunuz. Bu çizgilerin düz olması çok önemli. Sonra da kızlar şuraya hafif bir ovalliyorsunuz. Bu şekilde dikişinizi dikip bakın gördüğünüz gibi pantolonumun fermuarı bitmiş oluyor.